Selam arkadaşlar, ben Darius. Kanalımızın ilk modlu serisine hoş geldiniz. Bugün Forever Stranded'a başlayacağım. Benim bilgisayarıma indirdiğim ilk modlu Minecraft'tı bu. Yaklaşık 4-5 yıl önce. Tabi o zaman modun M'sinden bile haberim yoktu açıkçası. Oyunu indirdim. Ertesi gün sildim. Yani ne olduğunu anlayamadığım için. Üstünden uzun yıllar geçti. Birçok modda oynadım ama bu Forever Stranded'e asla geri dönmedim. Dedim ki bugün neden tekrar başlamıyoruz? Bir roketin içinde doğuyoruz arkadaşlar. Kumlarla dolu bir gezegene düşmüşüz ve buradan kurtulmaya çalışıyoruz. İçinde farklı farklı birkaç mod var. Bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. İsterseniz hemen single player olarak başlatayım. Biraz zorlu bir mod. En azından ilk bölümde birinci geceyi geçirmek istiyorum sizlerle beraber. Single player olarak başlayalım. Yeni dünya yaratalım. Hemen Darius'un gezegeni diyelim. Böyle olsun. Yeni dünya yarat. Evet, açıldı dünya. Gemimizin içindeyiz, kabindeyiz. Sağ üst köşede hemen haritamız var. Uçak üstten gözüküyor zaten. Normalde ilk gün biraz acele etmeniz gerekiyor. Bir 20 dakika falan izledim başkalarından videoyu. İlk gün biraz acele etmeniz gerekiyor. Çünkü gece dışarısı çok fena oluyor. Kum olduğu için her yer hasklar doğuyor ve hasklar biliyorsunuz gündüzleri yanmıyor. Gündüzleri de etrafta dolaşabiliyorlar. Ama ben rahat geçireceğim. Bırakacağım doğsunlar. Biraz moda, biraz mod paketine bakalım. İçinde neler varmış. Hemen şöyle envanteri açayım arkadaşlar. Envanter al başarımını gerçekleştirdik. Modlarda neler var? Bildiğim kadarıyla Ex Nihilo. Bildiğim kadarıyla Ex Nihilo var arkadaşlar. Aynen bu şeyleri, madenleri, kumu, toprağı elediğimiz mod var. Bizim en çok kullanacağımız mod bu olacak. Extra Cells var. Aynı şekilde depolamaları otomatiğe çevirebileceğiz. Farklı farklı onlarca maden türü var. Amacımız, bizim buradaki amacımız, bu arada skinimi değiştirdim. Bu oyun için özel yaptım. Uzay kostümü giydim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu oyundaki amacımız, bu serideki amacımız aslında bu kum gezegeninden, içine düştüğümüz kum gezegeninden roketler yaparak kurtulmak ve dünyaya geri dönmek olacak. Gemi böyle çizelle çok güzel bir gemi yapmış buraya. Yapan kişi mükemmel bir gemi. Can barına baktığınızda canımız 4'te şu anda. Burada bizim bir Better Questing kitabımız var. Burada questler var arkadaşlar. Bu questleri yaptıkça yavaş yavaş size kalp vermeye başlıyor. Kalplerinizi arttırabiliyorsunuz. Tam ortada beyaz bir yuvarlak var. Aynı zamanda sıcaklıktan da etkilenebiliyoruz. Çöl gezegenindeyiz çünkü. Sağ tarafta da yiyecek ve su barı var. Yine susuzluk etkiliyor ve aynı yiyecekleri çok uzun süre yiyemiyoruz arkadaşlar. Farklı yiyecekler yapmamız lazım. Fakat şöyle dışarı baktığınızda, şöyle gündüz gözüyle bir bakalım.
Çölden başka hiçbir şey yok. Şu yukarıya baktığınızda gördüğünüz karıncaya benzer şeyler kum fırtınası. O kum fırtınası aşağıya gelebiliyor ve kumlar içinde kalabiliyorsunuz. İçinde kalınca nasıl oluyor bilmiyorum ama hiç görmedim. Kum fırtınası geldiğinde böyle küçük küçük kumlar toplanıyor arkadaşlar. Bize ilk başta en lazım olacak şey kaktüs olacak. Çünkü ilk bir iki görevde işte toprak yapmamız gerekiyor, su yapmamız gerekiyor. Onları kaktüslerle yapıyoruz. Çünkü zaten başka hiçbir şey yok. Bir de çubuklar var. Şöyle gemi bu şekilde. Şurada bir kanadı var. O kanadın altında bir tane chest var. Onu biliyorum. Ama chest tuzaklı chest. Altında TNT var ve chest'in içinde hiçbir şey yok. Oraya hiç gitmenize bile gerek yok. Gemi bu şekilde. Çizelle çok güzel bir gemi yapmış yapan arkadaş. Laboratuvar bloklarını kullanmış. Efsane bir gemi olmuş. İçeride şöyle şu kapılar buradan geldiğinizde açılıyor. Burada görünmez basınç plakaları var. Böyle geminin içi. Şurada arkada arkadaşlar. Bu arada bunun üzerine geldiğinizde bakın göstereyim size nasıl ısındığımız mesela. Şurada lav var. Çizelle lavlar koymuş oraya. Üzerine gittiğimizde bakın ortadaki beyaza bakın. Hemen yukarı doğru bir ok çıkıyor. Isınmaya başlıyoruz. Şurada arkada da şu borunun öbür tarafında çok az bir su var. Orada serinleyebiliyoruz. Uzaya giderken yanımıza neler almışız bakalım. Bir tane fidan almışız. 32 tane kemik tozu almışız. 3 tane de su şişesi almışız. Yani uzaya giderken bunları almışız yanımıza. Helal olsun ya. Alacak başka bir şey bulamamışız. Quest complete. Birinci görevi tamamladık. Questler basit survival. Bunu tamamladık. Şöyle şeylerimiz var. Ödüllerimiz var. Loot chest de var içinde. Şansınıza ne gelirse. Bir tane de toprak veriyor ilk görevle. Bu patlama sesi ilk quest'i tamamlayınca çıkıyor. Bir daha da çıkmayacak. İyi ki çıkmayacak. Bir tane toprağımız var. Hemen şu ilk ağacımızı ekelim dışarı. Kum fırtınasının içinde kalmak istemiyorum. Çünkü nasıl olduğunu bilmiyorum kum fırtınası olduğunda. Aynı zamanda kanlı ay var arkadaşlar. Blood Moon. Bazı gecelerde Blood Moon oluyor ve çok daha güçlü, çok daha fazla mob doğuyor. Hemen şu ilk ağacımızı ekelim. Birinci gecede uyumayacağım. Size dışarısını göstermek için uyumayacağım. Şu ağacı büyütelim hemen. İlk odunumuz hayırlı olsun. İlk odununu hemen bir crafting bench yapacağım. Tinker's Construct var. Onu da çok fazla kullanacağız. Aletlerimizin hepsini bu modda yapacağız. Tinker's Construct'tan. Şöyle arkadaşlar, yapacağım ilk iş bir tane şu wooden crook'tan yapmak ve bu yaprakları bununla kıracağım. Hem daha fazla fidan düşme şansı oluyor, hem de ipek böceği düşüyor.
6 tane fidan düşmüş. İpek böceği hiç düşmemiş. Ha, şunu açalım ya. Loot chest'ten bakalım ne çıkacak. Evet, ilk loot chest'imiz. <laughs> Bravo. 8 tane netherrack. En olmayacak şey çıktı. Tebrik ediyorum. Odunları alayım hemen. Biraz da kaktüs toplamam lazım ilk gece için. Kapının önüne çünkü birkaç tane kaktüs dizeceğim. En azından huskların bir bölümü o kaktüsle ölsün. Çünkü gece burası inanılmaz mob olacak arkadaşlar. Şuradan biraz kaktüs toplayayım bari. Dediğim gibi kaktüs oyunun ilk başlarında en gerekli şey. Çünkü toprağı kaktüsten yapıyoruz. Suyu kaktüsten çıkarıyoruz. Bize su çok lazım olacak. Susamaya başlayacağız birazdan. Yavaş yavaş. Tabii ilk gün yapamayacağız suyu. Ancak ikinci gün yapabiliriz. Çünkü bazı aletleri yapmamız gerekecek. Onun için biraz fazla odun lazım. Bu kaktüsleri şimdilik topluyorum ki geminin giriş kapısının oraya ufak bir kaktüs bariyer yapalım. Gece olduğunda husklar en azından bunlara dokunanlar ölsün. Evet, şurada bir tane tapınak var. O tapınağın oraya gidince arkadaşlar patlıyor. Altındaki chestler patlıyor. Çünkü şu an mobların doğabileceği tek yer onun içindeki karanlık. O yüzden oraya ilk bölüm, ikinci bölüm yaklaşmayacağım. Belki ikinci bölümün başında gece olduğunda giderim oraya. Ama şimdi gitmeyeceğim çünkü direkt patlayacak biliyorum. Burada rüzgar esiyor sanki. Gece de olmaya başladı. Yavaş yavaş gemiye doğru gidelim. Birkaç tane kaktüs yerleştirelim. Biraz da kum alacağım buradan. Vallahi geç kalmayalım. Gece de oldu. Şöyle hemen burada yapacağım şu. Şuraya bir tane daha kaktüs koyacağım. Şöyle 3 tane. Şuraya 2 tane koyacağım. Hop. Yok, üstünde yapmayacaktım onu. <laughs> Şöyle şuraya birkaç tane kaktüs koymam lazım. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Heh. Şimdi girelim içeri. Buralar aydınlık. Şuralarda lambalar var. İçeride doğmasından korkmuyorum. Birazdan husklar doğmaya başlayacaklar arkadaşlar. Oo.
Normal zombiler de var. Husklar da var. En ilginç olan şey gelir mi bilmiyorum. Cadılar var. Compressed husklar var arkadaşlar. Basılı husk. Öldürüyorsunuz, içinden 8-10 tane daha husk çıkıyor. Sesleri de bir garip onların. Bakalım belki gelir onlardan. Bu gece boyunca birazdan iyice dolacak burası. Buradaki kaktüsler belki birkaç tanesini öldürür. Bu geceyi burada bekleyerek geçireceğim. Bir de sabah olduğunu da göstereceğim dışarısını. Çünkü bu arkadaşlar gün ışığında da ölmüyorlar biliyorsunuz. İçerideyken bari şu elimizdeki odunlarla bir tane şey yapalım. Bir tane ahşap kılıç yapalım. Bir tane kılıç. Ay, seslere bak. Bir tane kazma. Evet, compressed geldi şu an. Dışarıda bir tane compressed var. Bu onun sesi. Bunların sesini biraz kısayım. Kazma yaptık. Bir tane de balta yapalım. Küreye odun kalmadı. Neymiş bu? Karpuzlu sandviç. İyi. Bu ne? Sıcak koruması. Güzel. Bunlar da var. 3 şişe de suyumuz var. Böyle dolu dışarısı dolu. <laughs> Şuraya bakın. Yavaş yavaş gecenin sonuna geldik. Şuraya bakın arkadaşlar. Hepsi beni <laughs> bekliyorlar dışarıda. Haritaya bakın. Şurada bir tane altın zırhlı var. Onu öldürürsek belki bir altın parça düşer bize. Hayırlısıyla. O iki tane varmış. Full altın. Evet. Güneş çıktı. Zombiler ölmeye başladı. Bunlar da yansın. <laughs> Şuraya bakın. Evet. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Hop. Kapıdan çıkabilecek miyiz? Kapıdan değil de şuradan çıksak. Şunu ben Oo, selam. Arka. Cadı var orada da. Kapıdan çıkıp koşsam. Nereye gitti o creeper? Koş. Ay, seslere bak. <laughs> Arkadaşlar şu... Allah'ım bu ne, bir ordu var arkamda. Altın hop aman. O iyi tamam, Monster Hunter. Ne çabuk öldü o. Canı az mıydı o kadar? Şunları alayım. Şunları alayım hemen şöyle. Çürük etler de lazım bu arada. Onları kurutup yiyebiliyoruz. Aman. Şunu biraz uzaklaştırayım şöyle. Temizlensin bari orası. Bir şey düştü ondan ama ne düştü? XP miydi o? Yok, şurada bir şey var. Onun ne olduğuna birazdan bakacağım. Tapınak şurada arkadaşlar ama dediğim gibi oraya gider. Yok, gerçi bunlarla gitsek belki patlamaz. Bakalım mı? Bunlar yanımızda dursunlar. Belki yanımda bu kadar çok mob var diye orada mob doğmayabilir. Ne var içinde? Zombi var. Aman. Sesin. Gel bakayım. Gel. Hop. Tamam, burası temiz. Şu neymiş ya?
Sıvılaştırılmış XP. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Bakarız ona sonra. İnşallah patlamamıştır ya. Bakalım içine. Başka mob var mı? Temiz. Bu arada ısınmaya başladık. O da kötü. Patlamamış. Süper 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 arkadaşlar. Hemen şu basınç plakasını kırmam lazım. Allah. Aman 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 aman. Az kalsın gidiyorduk. Ne bu? Machine upgrade. A mystery wrapped into tin foil. Bir şeyler var. Arılar var. Güzel forestry modu var. Kül var. Alalım. Kemik var. Alalım. Şu çürüketlerin hepsini alalım. Şunu alalım. Kum. Çöl akasyası. Kumda büyüyor galiba. Bu tam bilmiyorum ama arılar şimdilik kalsın. Quark modu var. Ondan nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu arada ısınıyoruz. Burada sıcaktan ölebiliriz. İşte bu. The Ender. Ender. Güzel. Ender AO'nun verdiği kılıç var. Canı az ama güzel. Kumlar. Altın. Kemik. Altın. Saddle kalsın. Harita. Altın. Sıcaktan öleceğiz büyük ihtimal ama. Bu Infinity Book var. Bunların hepsini alalım. Şunları alalım. Lost kapasitör. Bilmem ne kapasitör. Bir tane daha akasya var. Bunları alalım. İp var. Bronze sword var. İki tane copper var. Tinker's Construct. Impossibly Hard Wheat Sticks. Buğday çubuğu. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama alalım. Bunları alalım. Külleri almış mıydım? Külleri de alalım. Bunlar yer kalmadı. Bunları sonra alırız. Bunu boşalttık. Bunu neredeyse boşalttık. Bunu neredeyse boşalttık. Yanmadan eve gidebilir miyiz acaba? Sıcaktan ölmeden. Şu an aşırı derecede sıcağız. Deneyelim bakalım. Ölmeden eve gidebilecek miyiz? Nereden? İyi. Şu an tamam. Sıcaklığımız biraz düştü. Aşağısı daha sıcak. Ne tarafta kaldı gemi? Bu tarafta mı? Hı, gemi orada.
Güzel, sıcaklığımız da düşüyor. Şu toz bulutları gelince mi sıcaklık düşüyor? Güneş öğlende çok sıcak oluyor çünkü. Bir de sezonlar da var. Çöl dünyasında olmamıza rağmen bazen kış olabiliyor. Biz sıcaktan yanıyoruz ama şeyler büyümüyor. Croplar büyümüyor arkadaşlar kışları. Yani tek başına benimle. Güzel. Bu arada kılıcın canı da fullmuş. Onu da öğrenmiş olduk. Şu kırdığımız yer, onu geri koyalım. Güzel, bu bulduğumuz tapınaktaki chest benim için bir artı oldu. Normalde oradan bir şey bulmayı ummuyordum. Patlar diye bekliyordum. Bu şekilde almamız iyi oldu. Şurada biraz su var arkadaşlar. Bu suyun içine girdiğimizde bakın hemen sıcaklığım düşmeye başlıyor. Şey yapamıyorsunuz burada. Su kaynağı, sonsuz su yapamıyorsunuz bu modda. Yani 3 tane suyu yan yana koyup sonsuz su yapamıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Şöyle biraz serinleyeyim. Evet, Forever Stranded'da terk edilmiş çöl gezegeninde ilk gecemizi geçirdik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Biraz farklılık olmuş olur, biraz eğlenmiş oluruz burada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.